Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya rabbil alamin. Enne'ul hamis minel envâ'is semaniyeti 8 nev'den kaçıncısı? 5.
Beşincisi
nev. Ve huve mâ ye'ti ala hamsete evcuhun. Kaç vecih üzerine gelenlerdir?
5.
5 vecih üzerine gelenlerdir. O şey'an. O da nedir?
iki.
2 tanedir. Ahaduhuma eyyün. Birincisi nedir?
Eyyüdür.
Eyyün kelimesidir. Fetakav şartiyeten. Bu eyyün ne oluyor?
Şart.
Şartiye olarak vakı oluyor.
Şartiye olarak
Şart edatı olarak. Nahu eyyemel eceleyni kadaytu felâ udvâne aleyye. Eyyemel eceleyni, bu iki süreden hangisini kadaytu doldurursam doldurayım, felâ udvâne aleyye. Artık bana düşmanlık yok, kötülük yok yani. Evet, buradaki eyyeme nedir çocuklar? Şartiyedir. Eyyemel eceleyni kadaytu, bu şartiyet şarttır.
Evet.
Fela udvane aleyye cevaptır. Evet. Fe eyyü şartiyetun. Burada nedir eyyü?
şartiye
Şartiye.
Bu eyyü şartiyedir. Tezziun fiilini, iki fiili
C.
cezmi.
cezmediyor. Ale mana in, in manasında. İn şartiye manasında. Tabi in emkene.
Evet.
Bu cezim neyse mümkünse. Örneğin fiil mudari ise ne yapar?
Evet.
Lafzan cezmeder.
Lazım.
Ama burada fiil mudari yok.
Evet.
Değil mi? Evet. Onun için fela udvane aleyhi örneği nedir burada? Efendime söyleyeyim. Cümleyi ismiyedir. Oldu değil mi? Onun için fa geldi yani. Ha.
Evet.
Evet. İki fiili ne yapmıyor burada? Cezmetmiyor yani. Ha. İn manası. İnemkin. Ve illa eğer imkan yoksa, örneğin fiil yoksa orada fel cevabı bil fai. Cevap neyledir?
Fail.
Fail olur. Kel misali misalde olduğu gibi. Ve inneme lem yumkinu cezm fihi. Bu misalde cezme mümkün olmadı. Niye? Likevni cümleten ismiyedir. Çünkü nedir? Cümleyi ismiyedir.
İsmi.
Ve leyse fi sadriha şey'un kabilun lil cezmi. Başında da cezmiyi kabul eden bir fiil yok. Fel fa'u. Yani fel fa'u lazım fi. O zaman burada ne oldu? Fa lazım oldu.
Nasıl?
Ve teka'u istifamiyeten. Bir de eyyü ne oluyor? İstifami olarak da vakı oluyor. Soru edatı olarak. Nahu eyyukum zâdethu hâzihi imanen. Eyyukum hanginizin zâdethu artırdı hâzihi bu imanen imanını. Bu hanginizin imanını artırdı. Sorudur burada. Gördünüz mü?
Evet.
Fe eyyü istifamın merfu'un ala ennehu mübtedun. Eyyü nedir burada? İstifamdır. Mübtedadır, merfudur. Mudafın ile damiri. Kum damirine ne olmuş? Mudaf.
Mudaf
Ve haberuha el cümletu ba'daha. Zâdetu hâzi imanen cümlesi de ne oluyor? Onun haber oluyor.
Haberi.
Mahallen merfu.
Evet.
Ondan sonra gelen cümle.
Bu da kaçıncı manası oldu? Kaçıncı vecih olduğunun ikinci vecihi.
İkinci
Birinci vecih ne?
Şart olarak bakılması.
Şart edatı olarak geliyor. İkinci vecih istifham edatı olarak geliyor.
İstifham.
Üçüncüsü ve taka'u mevsuleten eyyun oluyor.
Mevsul.
Mevzu.
Mevsule edatı olarak da geliyor. Eyyü mevsule olarak. Nahu sümme lenenzi'anne min kulli şi'atin eyyuhum eşeddu. Sümme sonra lenenzi'anne biz ortaya koyacağız. Min kulli şi'atin her toplumdan eyyuhum eşeddu. Onların hangisi böyle baş kaldırıyor yani ha. Tamam? Evet. Ey lenenzi'annellezî. Bak sümme lenenzi'anne min kulli şi'atin eyyuhum var ya, oradaki eyyü mevsuledir. Çünkü ayetin manası ne? Lenenzi'annellezî huve eşeddu yani.
B.
Oldu değil mi? Yani lenenzi'anne min kulli şi'atin he?
B.
Belis.
Ellezî huve eşeddu yani. Onların hangisi
Evet.
yani böyle yani en çok baş kaldıran kişilerini, o baş kaldıranları yani biz ortaya çıkaracağız.
B.
Yani oradaki eyyun oluyor, ellezi anlamında oluyor. Tamam?
B.
Evet. Gâlehu Sibeveyh, bunu kim söylemiş? Sibeveyh ve men tâba'ahu, bir de ona tabi olanlar.
M.
Bidammi ve men tâba'ahu bidammi eyyin. Eyyinin neyle? Dammesiyle. Eyyuhum yani eyyü diyorlar. Ala ennehu mebniyun. Buradaki eyyü nedir?
M.
Mebnidir. Liyenne hakkahu en yubna kesairil mevsulatı. Çünkü onun hakkı nedir? Liyenne hakkahu, çünkü onun hakkı nedir? En yubna mebni olmasıdır. Kesairil mevsulatı diğer
Mevsul.
Mevzu.
mevsullerde olduk. Çünkü mevsuller mebnilerdendir. Lakin o aribe ancak eyyü nedir? Mu'rab oluyor.
Mu'rab oluyor.
Oluyor.
Aslında eyyü nedir? Bu eyyü ne oluyor? Mu'rab oluyor. He.
B.
Hamlen ala lafzı kullin. Bi hamlin nakid. Kul lafzına nakide hamle ne oluyor? Mu'rab oluyor. Çünkü kul lafzı mu'raptır.
Öğren.
Belis.
Hamlün nakidle. Yani kul tamamını kapsamak anlamında. Ba'd ise bir kısmını.
B.
Hamlün nakid oluyor yani.
Belis.
Zıttın zıtta hamle.
B.
Anlaşıldı değil mi? Tamla bazısı bir kısmı ne değildir? Nedir? Birbirine zıttır. Zıttın zıtta hamli yönüyle efendime söyleyeyim kulle ne oldu? Benzerlik oldu. Tamam. Ve ala lafzı ba'dın bi hamlin nazir. Ba'd lafzına da nazirin hamliyle. Çünkü ey lafzı da ba'd lafzı gibi bir kısım anlamında.
B.
Ba'd lafzı da mu'raptır. O haliyle ne oluyor? Bu ey lafzı mu'rab oluyor. Ama feize huzife sadr sılati ayette olduğu gibi eyyuhum eşeddü dedi ya
Belis.
Ayetin tefsirinde neydi? Açıklamasında ellezî huve eşeddü. Orada eyyü ellezî anlamında eşeddü onun sılasıdır. O sılanın sadrı olan huve'den olmuş hasfa uğramış.
Uğram.
Şimdi sadr sılası hazfedilince zâde naksuhu. Onun noksanlığı ne oldu? Zadeleşti. Faade ila hakkı, hakkına döndü. Yani ne olduğunu tekrar mebni oldu.
Oldu.
Tamam mı?
Beli.
Burayı anladık inşallah değil mi?
Beli.
Evet.
Evet. Ve mahalluhu en nasbu ala ennehu mef'ulun linenzi'anne. Ey orada mebnidir ama damme üzeri mebnidir ama mahallen mensub ne oluyor? Nenzi'annenin mef'ulu diyor.
Mef'ulü.
Ve lize kuri'e mensuben. Onun için oldu? Mensup olarak okundu. Ve lize kuri'e mensuben. Tamam. Evet. Ve halefehul kufiyyune. Ama Kufeliler Sibeveyhen oldu, muhalif oldu. Ve cemaatü minel Basrin, Basrlılardan bir cemaatte. Niye? Liyennehum yaravne enne eyyen el mevsulete mu'rabatun daimen. Çocuklar burada aslında çok durulması gerekiyor. Bayağı öyle tafsilatlar var ki kitabı bitiremeyiz bu sefer yani. Ha.
Evet.
Tamam. Bayağı da uzadı çünkü. Evet. Şerhlere bakın yanınıza. Haşiyelere, şerhlere bakın. Evet. Kufeliler ve Basralılardan bir cemaat ne oldu? Sibeveyh'e muhalif oldu. لِأَنَّهُمْ يَرَوْنَ اَنَّ اَيَّنْ الْمَوْصُولَةَ مُعْرَبَةٌ دَائِمًا. Evet. Bu eyyen olan bu mevsule daima nedir? Mu'raptır. Keşşartiyeti aynı şart edatları gibi.
Şart.
Vel istifamiyeti şartiye ve istifamlarda istifamiyelerde olduğu gibi. Onlar gibi diyor bu eyyen olan mevsulede nedir?
Na'le.
Mu'raptır. Nukil aniz zeccac, Zeccac'dan naklediliyor ki ennehu kâle, o dedi ki ma tebeyyene li, bana beyan olan enne Sibeveyh galete illa fi mevdu'ayni. Sibeveyh diyor iki yerde hata yaptı. Tamam mı? Evet. İki yerde hata yaptı. Ahaduhuma, birincisi hâze, burasıdır işte diyor. Feinnehu yusellimu enneha mu'rabatun izâ ufridet. Eyyün idafede müfret olduğunda ne oluyor? Mu'rab oluyor. Eyyün zâhibun gibi mesela. Mu'rab oluyor. Tamam mı? Fekeyfe yekulu bi binâiha izâ udifet. Mudaf olduğunda yani nasıl onun mebni olduğunu söyler ki o diyor.
Beli.
Evet.
Halbuki mudaf olduğunda ismen oluyor, daha çok benziyor.
Beli.
Benziyor.
Beli.
Anlaşıldı değil mi? Ha.
Tamam. Şimdi Sibeveyh ne dedi? Sadr-ı sıla hasfedildi diyor. Sadr-ı sıla
Hasfi.
Asfaldı.
hasfedildi. Yani sadr-ı sıla hasfedilince oradaki mudafiliği sadr-ı sıla'nın yerinde oluyor.
Yerinde.
Haliyle sanki idafesizmiş gibi oluyor yine. Onun için yine nedir?
Evet.
Mebnidir. İhtiyaç devam ediyor yani ha.
Evet.
Tamam. Evet. Ve za'amu ve diyorlar ki enne eyyen fil ayeti istifhamiyetun. Bu kim bunu söylüyor? Evet. Ve za'amu bu eyyenin mevsulu olduğunu söyleyenler. Eyyenin mevsulu olduğunu söyleyenler diyorlar ki bu ayetteki eyyen, tamam, efendime söyleyeyim, yani mevsul olan eyyen daima muaraptır diyenler ha. Onlar diyorlar ki bu ayetteki eyyen istifhamdır, istifhamiyedir. Merfuatun bil ibtidai, müpteda olarak merfudur. Ve eşeddu haberu. Eşeddu'dan oluyor onun?
Haberi.
Tamam mı?
Evet.
Evet. O damme mebnilik dammesi değil nedir? Muaraplık dammesidir. Merfudur. Efendime söyleyeyim. Ve nedir? Müptedadır.
Doğrudur.
İstifhamiyedir. Müptedadır. Eşeddüde nedir onun? Haberidir.
Haber
Sümme ihtelefu fi mef'ulü lenenzi'anne. Lenenzi'anne'nin mef'ulünde de ne yapıyorlar? İhtilaf ediyorlar.
ediyor.
Oldu değil mi? Fekâlel halilu mahzufun. Mef'ul mahzuftur. Takdiruhu lenenzi'annellezîne yuqalu fihim eyyuhum eşeddu. Tekellüfe gitmişler yani ha. Zorlamışlar işi.
Evet.
Ve yukaluyu takdir ediyorlar işte. Ve huve taassufun, bu bir zorlamadır yalnız. Tekellüftür yani ha.
Evet.
Ve kâle Yunus, Yunus dedi ki innehu el cümletu. Bu mef'ul nedir?
Biliyorum.
Cümledir. Efendime söyleyeyim. Ve ullikat ve kad ullikat nenzi'anne anil ameli. Bu nenzi'anne de amelden talik olmuş bir istifham istifhamla. Yani şu ثُمَّ لَنَنْزِعَنَّ مِنْ كُلِّ شِيعَةٍ اَيُّهُمْ اَشَدُّ. Bu eyyuhum eşeddu cümlesi ne oluyor? Mef'ul oluyor diyor. Ve eyyüyle ne olmuş? Talik olmuş. Yani iptal amel lafzan la mahallen olmuş yani. Ve rudde, tabi bu görüş reddedildi. Nasıl? Biennehu kavlun bila thubutin. Sabit olmayan bir kavildir bu. Li ihtisası ta'lik bil fi'l kalbi. Çünkü talik nerede olur? Ef'ali kulüpte olur.
Evet.
Tabi ve rudde, buna da red getiriyorlar onlar bu sefer. Yani talik vardır diyenler. Biennehu mutadamminun limâlet temyiz. Nenzi'anne nedir? Temiz.
Temizdir.
Ayırmak anlamını içeriyor. Temiz.
El-lazim lil ilmi. Bilgiye, bilmeye de o gerekiyor zaten. Bildiğin zaman bir şey bilmek nedir? Bilineni bilinmeyenden ayırmak oluyor.
Bilim. Hayır. Evet.
Tamam. Keza zekerehu Beydavi. Beydavi de bunu zikretti. Yani ilim manası var diyor bunun enzihanede. Onun için talik de vardır diyor. Ve kâlel kisâi vel ahfeş innehu kullu şiatin. Min kulli şiatindeki o kulli şiatin mefuldür. Tamam.
Evet.
Min zaidetun ve min zaidetun. Oradaki min de nedir?
Zayde.
Zaittir. Mücevvizine ziyadete min fil icabi. Bu tabi Kisai ve Ahfeş minin muceb yani olumlu kelamlarda zait olmasını caiz kılıyorlar. Halbuki min genelde min doğru olan nedir? Çoğunluğun görüşü menfi olan kelamda zaittir. Evet.
Evet.
Vel cümletül istifhamiyetü müstenifetün. Eyyuhum eşeddü cümlesi de nedir? İstifham olan o eyyuhum eşeddü cümlesi de istinafiyedir.
Benzer.
Yani iptida cümlesidir diyor. Makabliyle bağlantısı yok.
Yok.
Ve rüddete bu görüş de reddedildi. Bir enne ziyadete min fil icab. Minin zaitliği muceb kelamda, olumlu kelamda gayrı sabitin. Bu ne değildir? Sabit değildir.
Değil.
Evet. Ve teka'u dâlleten alâ ma'nel kemali. Bu eyyü kelimesi ne oluyor bir de? Kaçıncı manası oluyor bunun?
Üçüncü
Üçüncüyü söyledik. Bir, şart.
şartlı istifham.
İki, istifham. Üç, mevsule.
Mevsul.
Dördüncüsü bu.
Benzer.
Ve teka'u dâlleten alâ ma'nel kemali. Kemal manasına da delalet ediyor bu eyyü. Sevaun vaka ba'del nekireti ev ba'del marifeti. İster nekireden sonra ister marifeden sonra kemal manasına delalet ediyor. Eşarel musannif ila hâzel mâne. Musannif bu manaya işaret ediyor. Bir tefri'i fi kavlihi, şu kavlindeki tefri'le, tafsille. Feteka'u sıfaten li nekireti. Nekire sıfat oluyor kemal manasında olursa. İzâ vakaat ba'da, nekireden sonra vakı olursa sıfat olur. Kemal manasını ifade eder. Nahu hâzâ raculun eyyü raculun. Bu tam bir adamdır. Tamam.
Benzer.
Ey hâzâ raculun kâmilü fî sıfâtir rical. Adamlık sıfatlarında tam bir adamdır. Kamil bir adamdır.
Adam. Evet.
Ve burada hâzâ raculun eyyü raculun dediğimiz zaman bu eyyü raculunun neyidir? Sıfatıdır ve kamilun anlamındadır.
Ben.
Anladınız değil mi? Kemal manasına delalet ediyor. Nekirden sonra gelip sıfat oluyor. Ve kavluhu ve halen ve hal oluyor. Li marifetin marifeden, marife içinde ne oluyor? Hal oluyor.
Hayır.
Yani marifeden sonra gelirse eyyü kemal manasını ifade eder ve hal olur.
Hayır.
Ala kavlihi sıfatun. Bu nedir? Atfun ala kavlihi sıfatun. Sıfatın üzerine nedir? Matuftur. La ala kavlihi dalleten. Dalletene değil. Ve illa lekene manen sitteten. 5 değil. La hamsetun. Manaha sittetun. Ve illa lekene manaha sittetun.
Site.
La hamsetun. O zaman mana kaç olmaz? 5 olmaz.
5 olmaz.
6 olur.
6.
Beşinci manayı söyleyecek.
Evet.
Bu ikisini bir yapıyor.
Beş.
Kemal manası ifade eder. Bu kemal manası marifeden sonra sıfat, şimdi nekreden sonra sıfat, marifeden sonra hal olur.
Hal.
Yani ikisini bir şey yapıyor ha.
Beş.
Çünkü beşinciyi söyleyecek. Bunları ayrı ayrı yaparsa o zaman altı olur.
Altı.
Tamam.
Evet.
Yani yekunu halen minel marifeti izâ vakaat ba'daha. Marifeden sonra vakı olursa kemal manasını ifade eder ve ne olur? Hal olur. Ke misali gibi merertu bi abdillahi eyye raculin. Ben efendime söyleyeyim merertu bi abdillahi Abdullah'a uğradım eyye raculin. Tamam mı? O Abdullah ne olduğu halde? Tam bir adam olduğu halde.
Hal.
Kâmile fi sıfatır rical yani.
Beş.
Adamlık sıfatları da tam olduğu halde.
Hal.
O oldu değil mi? Eyye burada Abdullah'ta ne oluyor? Hal oluyor yani.
Hal.
Evet. <clears throat> Mensup olduğunu. Ve teka'u vasleten. Bu beşinci mana son mana. Eyyü ne oluyor bir de? Vasla oluyor. Vasla. Yani vasla ne? Bağlaç oluyor. Aracı oluyor yani.
Beş.
Araç. Tamam. Neye bağlaç oluyor? Neyi neye bağlıyor yani? Linidâi mâ fîhî el. Evet. İçinde el olanın nidası için bağlaç oluyor.
Bağlar.
Birbirine bağlıyor. Çünkü nida edatı marifeli ifade eder.
Beş.
Tamam. El de marifeli ifade eder. Tarif edatıdır. Nida da el de.
Evet.
İki tarif edatı ne olmaz? Yan yana olmaz.
Olmaz.
Bu ikisini birbirine bağlamak için ne gerekiyor? Bir şey gerekiyor. O da nedir? Eydir.
Evet.
Bağlaç oluyor. Birbirine bağlıyor. Aksi takdirde onlar yan yana bağlanmazlar. Anlamadık ha.
A.
Gelmezler yani. Ey el elif ve lam yani. Ha. Elden maksat ne? Elif lamdır. Nahu ya eyyuhel insanu. Şimdi yel insanı olmaz değil mi?
Beş.
Ya da tarif edatı elde. İki tarif edatı yan yana olmaz.
Olmaz.
Bu eyyü araya giriyor ki ne olsun? Birbirine bağlansın. Bağlaç oluyor yani. Tamam. Ve za'amel ahfeş. Ahfeş diyor ki enne eyyen la tekunu vasıta. Eyyen ne olmaz? Hiçbir zaman bağlaç olmaz.
Olmaz.
Ve enne eyyen hâzihi hiyel mevsulet. Buradaki eyyen mevsul edatıdır. Huzife sadru sılatiye. Sadru sılası ne olmuş? Hasfa.
Nasıl olmuş?
Ve huve o sadru sıla da nedir? El aidu. Aittir. Anlaşıldı değil mi? Sadru sıla da nedir? Aittir. Yani mevsul olan aittir.
Beş.
Vel mana, mana nedir? Yani ya eyyühel insanı manası ya men huver raculu. Ya men huver raculu.
Racul.
Anlaşıldı değil mi? Evet. Evet.
Yani orada çocuklar men oradaki eyyü men anlamındadır. Efendimizin o huve o olan sadrı sıladan olmuş, hasfa uğramış. Tamam. Anlaşıldı değil mi?
Evet.
Bağlaç değil yani. Evet. Ve rudde bu reddedildi tabi bu görüş. Biennehu leyse lena aidun yecibe hasfuhu. Hasfı vacip olan bir ait yok yani. Çünkü eğer biz bunu kabul edersek sanki bu durumlarda aidin hasfı vacipmiş gibi oluyor. Hasfı vacip olan bir ait de yoktur mevsulde. Tamam.
Evet.
Ve la mevsulun ültizime kevnu sılati cümleten ismiyeten. Sılası cümle-i ismiye olan bir mevsul de yoktur. Çünkü mevsulun sılası nedir? Cümle-i fiiliyedir daim. Tamam.
Evet.
Feteemmel, düşün ki bu söylediklerimiz doğrudur. Es-saniyetü minel kelimete. Yeter.
Evet.
Belki.
Velhamdülillah.
Cezakumullahu hayran.
Nefa'akumullahu.